Bir dur lan, bir dur, bir dur. Kafam döndü ya, bir dur ya bir yerde.
Yok.
Gel gel.
Aa, gel. Ben çok güzelim böyle.
Böyle?
Hayır ya, istemiyorum abla.
Geç şuraya otur. Haydi aa.
Lütfen ama niye ya?
Yürü be.
Gayet güzel tokamı bile taktım.
Aa bayağı direniyor kız, geç.
Ya of.
Direniyor yani.
Ne yapacağız? Ben istemiyorum öyle bir...
Hadi hop.
Ama yani ne gerek var? Çok güzel değil miyim böyle?
Ne, nasıl Bizi kıracak mısın?
Ya aşkım kırmayacağım da.
Ya bir saniye bir şey söyleyeceğim. İnsanın hayatında kaç defa annesiyle babası ikinci defa düğün yapıyor da bunu görebiliyor?
Düğün müğün yok, düğün falan yok. Gideceğiz, evetlerimizi söyleyeceğiz. Sonra yemeğe geleceğiz. Bitti gitti. Bu kadar. Ben başka bir şey istemiyorum.
Ay şunun şu haline bak. Bir kalem sürmüş gelmiş. Hadi kızım.
Ne var halimde ya?
Hadi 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 hadi.
Kalemi zor
Ben bir kere kamerayı alıyorum.
Bizi zor kullanmak zorunda bırakma.
Tamam ama bak Yağmur beni biliyorsun bak. Hafif hafif tamam mı?
Öyle kalemler falan istemem.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben öyle kabarık tarlatan marlatan ben hayatta giymem. Hayatta giymem bak. Söyleyeyim. Onu şimdiden söyleyeyim.
Saçmalama.
Nasıl olsa orada bir kalkacağız, oynayacağız filan. Hani o buruşukluk.
Tabii tabii gece çıldıracağız
Şart zaten ya o buruşukluk savcım.
Ha işte gece kolu falan kıvırırım.
Ama var ya.
Ha?
Şerefsizim çok yakışıklı oldun ha. Şu yeleği iyi ki akıl ettin ha sen.
Yelek de ne bileyim hiç alışkın olmadığım bir şey.
Çok güzel oldu sen.
Güzel oldu diyorsun.
Ya böyle bir şey yok diyorum ya savcım. Harbi samimi bak gözlerine bakarak söylüyorum. Yemin ediyorum ateş ediyorsun. Bak bu şekilde seni yemin ediyorum dergi kapaklarına koyarlar. Üstüne de demezler ki bu adam niye burada? Asla.
Boş boş konuşayım diyorsun illa ki.
Boş konuşma olarak mı yansıyor bunlar sana savcım? Sana biraz iltifat ediyorum. Şu kaşında da ne bunlar
Ne o? Ne var orada?
<laughs> Ekmek kırıntısı mı kalmış savcım?
İyi hadi gidelim.
Tamam hadi çıkalım.
Allah Allah.
Vallahi de billahi de benim nasıl yani? Oradan mı şüphe ediyorsun şu an?
Yani daha çok bunlar Yağmur'un cümleleri gibi.
Savcım yemin ediyorum benim fikirlerim, benim cümlelerim ya.
Vay.
Anneciğim tamam bir sakinleş.
Ya neyi sakinleşeceğim Yağmur Allah aşkına ya. Vallahi.
Anne.
Bunu aldım, bunu da bana giydirdiniz sanki bir olay varmış gibi. 5 dakika ya, 5 dakika imzayı atacaktık yani. At imzanı git sonra nereye gidiyorsan.
Tam haklısın ama bir sakinleş.
Niye sakinleşecekmişim ben? Nasıl sakinleşeyim? Bir tane imza atacak ya.
At imzanı git sonra nereye gidiyorsan 5 dakika ya. Tamam. Tamam. Ya bu adamın ipiyle bir 5 dakikalık bak 5 dakikalık bir kurye inilemiyor. Yok.
Tamam bak şöyle yapalım. Bak şurada bir kafe var, bir oturalım, bir sen bir su al, bir su iç, bir sakinleş.
Ne yapacağım ben? Böyle mi oturacağım kafeye bu halimle?
Anne ne yapayım şimdi, arabaya binsek arabada yine bağıracaksın. Ben de arabayı süremeyeceğim zaten yeni aldım ehliyeti. Stres oluyorum, bir sakinleşmen lazım.
Of, sürekli ben bu adamın nesine güveniyorum. Nesine güveniyorum ya? Nesine güveniyorum Yağmur?
Ya ben bir babamı arayayım. Geri gelsin.
Arama babanı, arama. Arama. İstemiyorum artık. Kıymayacağım. Nikah kıymayacağım ben, istemiyorum, evlenmeyeceğim. Git söyle, arayacaksan da onu söyle. Teyzenlere falan da haber verme. Bir dakika, bir dakika takılıyor.
Uf, tamam.
Giydirdiniz bana bu.
Güzelsin çok.
Güzelim de neye yarıyor güzel olsam ne olacak yani?
Sen ne yüzle çıkıyorsun benim karşıma ya? Sen ne yüzle çıkıyorsun karşıma? 5 dakika zaman bulamadın mı?
Aşkım inanılmaz güzelsin.
Ne oluyor? Ha?
Bu ne ya? İnanılmaz güzelsin.
Ne oluyor ya?
Hoppa gördü, buraya bakıyor şu an.
Ne?
Şu an buraya bakıyor, buraya bakıyor. Savcım buraya bakıyor şu an.
Tamam sakin ol Akgün.
Oo. Normal hiçbir şey yokmuş gibi şu an.
Tamam. Bak şu anda daha çok dikkat çekiyorsun biliyorsun değil mi? Tamam, sen sakin ol.
Ne yapacağız?
Sakin kal. Zaten babam biliyor bizi.
Hı, ne?
Yani babam biliyor, ben söyledim.
Nasıl söyledin Yağmur?